Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda tamamen detay öğretici olaraktan bir video çekmek istedim. Pek çok kişi oyunda hala şanzımanlar hakkında, lastikler hakkında ve motorlar hakkında bilgi sahibi değiller. Bunu fark ettim. Motor seçimi hakkında, şanzıman seçimi hakkında ve hatta ve hatta lastik seçimi hakkında neler yapmanız gerekiyor, bu lastikler size ne kazandırıyor? Bunları detaylı şekilde sizlere anlattığım güzel bir video derledim. Ve bu videoda sadece bir olay denemek istiyorum arkadaşlar. Yorumlarda arkadaşlar yorum attıktan sonra hype'lama var. Sağa doğru kaydırıp telefondakiler için sağa doğru kaydırıp hype'layabiliyorsunuz. Videoyu hype'layabilir misiniz? Acaba ne başımıza gelecek? Daha yeni açıldığı için bu özelliği çok merak ediyorum. Eğer bu şekilde bana yardımcı olabilirsiniz çok minnettar olurum. Teşekkür ederim. O zaman arkadaşlar şimdi hemen videoya geçiyoruz. Hop. Evet beyler bayanlar, şimdi gelelim konumuza. Arkadaşlar bakın, bu oyunda e, fiziklerle alakalı ciddi bir durum söz konusu. Özellikle D L C'lere sahipseniz lastik tipleri çok değişiyor burada. Bir sürü lastik tipi var mesela. Bakın mesela Goodyear'ın bir lastiği var. Şu dev, devasa bakın. Bu lastiğin arkadaşlar şu dış değil şu içteki çizgilerine bakın. Bu lastik arkadaşlar sola sağa giderken herhangi bir şekilde kaymaz. Tamam mı? Bu anlama geliyor ve bunları gerçekten oyun fiziğine de güzel bir şekilde entegre etmişler. Şimdi geçelim diğer lastiğe. Siz buradan bakarak kendi lastiklerinizi entegre edebilirsiniz arkadaşlar. O, o tip lastik kullanabilirsiniz. Bakın aynı şekilde biraz daha yaklaşma şansım var mı? Hatta bakayım şuradan size daha net gösterebilmek için. Şöyle bakalım. Aynen böyle daha net gözüküyor sanki. Evet. Şu açı daha iyiydi hatta. Aynen. Şu aralıktan bakın arkadaşlar. Bakın. Bu da aynı şekilde yan dişler kanal <clears throat> kanallı. Evet ama bu lastik arkadaşlar daha çok yaz şartlarında kullanılacak tip lastiklerden, tamam mı? Bu lastiklerle arkadaşlar sola sağa viraja girerken lastikler kayarak gider. Cayık diye kayarsınız, tamam mı? Bu tip, bu lastik tipi iyi değil. Onu söyleyeyim. Bu lastik tam olarak arkadaşlar yolu tutan lastiklerden bir tanesi. Bu lastikte kolay kolay sola sağa kaymazsınız. Rampa yukarı çıkarken aracınız çok fazla patinaja düşmez ama en iyisi bu değil. Bu lastik çöp. Bunu geç. En sevmediğim, en nefret ettiğim lastik budur bu arada. Onu da söyleyeyim size. Sürekli patinaj çeker. Bu lastik arkadaşlar jetçi lastiği. Namı değer jetçi lastiklerinden bu. Bayağı güzel hızlı hız yaptırır. Bu lastik aynı şekilde bilhassa hız yaptırır. Bir dakika. Bu en hızlı lastik arkadaşlar bu arada. Oyunun en hızlı lastiklerinden bir tanesi bu. Oyunun en hızlı lastiği de arkadaşlar bu. En hızlı lastiği bu arkadaşlar. yetmişlik. Acayip hızlı gidiyor bu lastik. Arkadaşlar bu lastik de işte rampalarda özellikle arka tarafta, bir dakika. Şöyle arka tarafa da, ulan yürümem lazım, unuttuk. Şu arka tarafa da taktığınızda arkadaşlar bunu, tamam mı? Arka tarafta çekiciler bildiğiniz yere sakız gibi yapışıyor arkadaşlar bu lastikle. Sakız gibi yapışıyor.
Bu lastikler arkadaşlar sakız gibi yola yapışıyorsunuz. Ee, lastik patinaj hayatta çekmiyor. Hayvan gibi iyi gidiyor. Lastikler hakkında arkadaşlar olaylar aslında bu kadar. Geçelim şanzımanlara. Bakın arkadaşlar, farklı markalarda farklı şanzımanlar bulunuyor, tamam mı? Bak bunun oranı on altı nokta altmış dokuzmuş, tamam mı arkadaşlar? Sonra yani şanzıman seçerken abi işte ben şey kullanıyorum. Ee, Volvo, Volvo'ya hangi şanzımanı kullanayım falan filan gibisinden soruyorsunuz ya sürekli. Aa, o zaman şundan bize bakarız. Gelelim bak Volvo'nun içine. Bunun oranları kaçmış? Bak otuz iki nokta dört. Görüyor musun oran farkını? Bu ama ilk iki vites otuz iki. Ondan sonraki vitesler kaçta gidiyor bilmiyoruz. Şuradan bakalım, on bir nokta yetmiş üçte gidiyormuş, tamam mı? Volvo'nun arkadaşlar on iki artı ikileri çok daha sert başlıyor. Ama oyunun arkadaşlar en psikopat, hani altı vites kullanan jetçi arkadaşlarımız var ya, onlar için en psikopat arkadaşlar şanzımanı bu arkadaşınki. altı vites nerede, pardon şanzımana gelmemişim. altı vites dört on yedide başlıyor, sıfır yetmiş üçte bitiyor. Bak şimdi normal diğer altı vites şanzımanları göstereceğim size. Geliyoruz buraya, bak altı vites oyunun belirlediği, görüyor musun? Bak oranlar dört yetmiş sıfır altmış yedi. on iki kaçtı? Tekrar göstereyim hatta size. Bak dört altmış dört on yedi sıfır yetmiş üç. İlk kalkış arkadaşlar birinci vites bu dört on yedi, tamam mı? Ondan sonra yavaş yavaş sıfır nokta yetmiş üçe kadar motor gücü düşüyor olarak düşünün, tamam mı bunu? Ama ve lakin şöyle bir olay var burada atlamamız gereken. Final, yani şurası arkadaşlar ne kadar yüksekse, bak ilk değil son ne kadar yüksekse araç hızlanmaya o kadar daha fazla devam ediyor. Daha gönüllü oluyor. Bu şanzıman arkadaşlar altı vites kullanacaksanız eğer abi şanzıman bu, tamam mı? Sonra on iki artı iki kullanacaksan, ağır yüke vuracaksan arabayı arkadaşlar, Volvo F H Areo var ya arkadaşlar, F H beş, F H altı pardon. F H altı Areo'nun şanzımanı arkadaşlar on iki artı iki şanzımanını kullanacaksınız ağır yükse. Ve bu şanzımanı kullandığınızda hız yapmaz araç. Ve şimdi geldik arkadaşlar motor seçimlerine. Bakın şimdi arkadaşlar şuradan bir gelelim. Ee, F H Areo. Bakın eşimin, canım eşimin ee, tırı. Buradan arkadaşlar geliyoruz motor tiplerine, tamam mı? Bakın üç bin sekiz yüz Newton metre devir aralığı diyor, tamam mı? bin, bin iki yüz devirde alçak, yani düşük devirde arkadaşlar bu torku veriyormuş. En yüksek torku, en yüksek gücü bu devirde veriyormuş, tamam mı? yedi yüz seksen beygir beş yüz yetmiş dört K V A, tamam mı? Geliyoruz Scania'ya ondan sonra. Scania S diyelim buradan. Geliştir diyelim.
Bakın arkadaşlar üç bin beş yüz Newton metre, şey, üç bin beş yüz Newton metre yine tork, bin dört yüz devir aralığında. Şuradaki arkadaşlar fark bak bin dört yüz diyor, tamam mı? Öbürü kaç diyordu? bin iki yüz diyordu, değil mi? Bakın tekrardan gösterelim. Buradan F H araya geçelim. Geliştir diyelim. Motora tıklayalım. Bakın bin iki yüz diyor, tamam mı? Bu ne demek arkadaşlar? Buradaki devir bin ile bin iki yüz arası var ya. Buradaki kısım ne kadar kısıtlıysa, ne kadar azsa arkadaşlar, bu araç top speed'e çıkmaya o kadar vasıfsız olur, o kadar gönülsüz olur. Niye? Çünkü top speed için arkadaşlar ne gerekiyor? Yüksek devir gerekiyor, tamam mı? Siz hızlı gitmeyi seviyorsanız arkadaşlar bu motoru kullanmayın. yedi yüz seksen beygirlik motor yedi yüz otuz beygirlik Scania motorundan daha yavaş anlamına geliyor. Ve <clears throat> şu an bende Streamline yok. Streamline olsa size gösterdim. Streamline'inki Scania S'inkinden daha da devir aralığı. Yanlış hatırlamıyorsam bin beş yüze kadardı. Ee, burası. Nerede? Çok özür dilerim. Şuradaki aralık arkadaşlar bin beş yüz devire kadardı. Scania Streamline iki en hızlı olan motor. Ee, bu hatta şöyle bir şey de gösterebilirim size. Elektrikli araçlarla da karşılaştırma yapalım. Bakın şimdi. Gelelim S-Wave. Direkt bildiğiniz orijinal S-Wave. Bak. sıfırla bir nokta iki yüz şey, e, iki bin beş yüz elli devir arası diyor ya arkadaşlar. Bundaki asıl mantık, yani mantık sıyıran olay zaten bu. Sıfırdan başlıyor. Yani her vitesin başından bin iki yüz elli devire kadar paso güç veriyor. O yüzden elektrikli araçlar zaten sıfırdan başladığı için maksimum torku vermeye rampalarda falan en güçlü, e, bayılmadan direktman rampayı alabilen araçlar bu yüzden zaten elektrikli araçlar. Sıfırda direktman maksimum torku veriyor. Diğerleri gibi belli bir devir beklemiyor. O devre gelmeden sekiz bin devirde araç zaten marş alıyor. sekiz binden o bin devre çıkana kadarki kısımda bayılıyor, stop ediyor vesaire, o tarz sıkıntılar yaşıyorsunuz. Ama elektrikli araçlarda o tarz sıkıntılar yok. Direktmen alıyor coşkuyu gidiyor. Hatta arkadaşlar bakın oyunun en vasıfsız, en garip motoru olan D A F'ın motoruna bakalım, bir göz atalım hatta. Bakın D A F'ın motorunda bak diyorum ya, normalde elektrikli motorlarda sıfırdan başlıyor. Bununki iki yüzde başlıyor, tamam mı? İlk kalkışta mesela bazı durumlarda bayılıyor bu vasıfsızlıktan kaynaklı. Bilmiyorum niye böyle yapıyor. Hani D A F'ın motoru çok farklı arkadaşlar. Özellikle şanzımanı zaten bambaşka. Bak üç vites diyor. Ondan başlıyor. sıfır, şey, üç nokta yirmi beş diyor. Bu şanzıman diğer araçlarda uygun olarak çalışsaydı eğer diğer araçlar çok psikopat hale gelebilirler bu arada. Bu aracın motoru küçük olduğu için bu şanzıman çok da fazla böyle hız olaraktan bir yere vardırmıyor. Ama başka araçlarda bu şanzıman çok hani acayip noktalara gidecekti. Yani oyun çok acayip bir olay olacaktı ama S C S bunun önlemine gelmeden önce almış. Biliyor bizim nasıl kodlama yaptığımızı zaten. Takır takır biz oyuncular olaraktan deli deli kodlamalar yapıyoruz. D A F'ın motoru arkadaşlar oyundaki en garip motorlardan bir tanesi. üç vites olmasından kaynaklı değişik bir tasarıma sahip.
Ama güçlü bir motora sahip. Yani bu beygire, yani şeye göre arkadaşlar dört yüz elli beygir mi? Kaç beygirdi bunun motoru? Bakalım orijinali. Şu an üzerindeki motor orijinal değil. dört yüz on beş beygir motora göre acayip güçlü. Hani acayip güçlü. altmış bir tonu kaldırıp çıkartıyor tek başına. üç vites şanzıman değil tabii. Şanzımanı biz on iki artı iki yapıyoruz. Ayrı mesele. Yani araç aslında çok güçlü. Bakmayın, e, şey olduğuna. Arkadaşlar araçlarla alakalı, e, genel olarak size şu şekilde hani bir özet geçelim. Eğer arkadaşlar siz, e, hızlı gitmek istiyorsanız hangi lastiği kullanacağınızı size ön-, söyledim. Hangi motoru kullanmanız gerektiğini söyledim. Hangi şanzımanı kullanmanız gerektiğini söyledim. Araç kodlarken bunlara dikkat edin. Harici olarak eğer ağır yük seviyorsanız hangi motor tiplerini kullanmanız gerektiğini, eğer ben mazotlu seviyorum diyorsanız yedi yüz seksen Volvo, eğer ben şey seviyorum diyorsanız da arkadaşlar, ee, elektrikli seviyorum diyorsanız da Renault'unkini kullanacaksınız. Renault motorunu kullanacaksınız arkadaşlar. Ha diyorsanız ki arkadaşlar eğer ki şayet ben abi yolda patinaja düşüyorum, çok aşırı ağır yük çekmek istiyorum, o zaman da hangi lastikleri kullanmanız gerektiğini gösterdim. Zaten o, e, üç yüz elli ton ve yüz altmış tonluk videomda gördüğünüz gibi araç neredeyse hiç patinaj çekmiyor. Bunun sebebi de tamamen o lastikleri kullanmamdı zaten. Oradaki sırrı da aslında ortaya şu anda dökmüş olduk. Ee, anlatacaklarım arkadaşlar aşağı yukarı bu kadar. Ee, bakın mesela bu lastikte farklı bir lastik kullandım. Deli gibi kayıyor bu araçta. Keşke de bunu kullanmasaymışım. Dün akşamki canlı yayında hayvan gibi kaydığında bu aracın görmüş olduk. Hatta şöyle bir sürüş videosunu size göstereyim. Bu aracın nasıl kaydığını. Bu arada bu araç <clears throat> kodlamayla modlanmış durumda. Yani normalde bu kadar hızlı hızlanmıyor. Onu da söyleyeyim size. Üzerinde, e, on beş bin beygir var. Ondan dolayı böyle hızlanıyor. Düzlüğe bir gidelim, hatta top speed'de göstereyim size bu aracın nasıl gittiğini. Bu aracın nasıl arkadaşlar böyle gittiğini de öğrenmek istiyorsanız şu an kartlarda bulunan videolardan arkadaşlar, e, videoyu izleyerek nasıl bu şekilde hızlı gidecek bir araç yapabilirsiniz E T S iki'de. Sizler de görebilirsiniz. Multiplayer'de kullanılabiliyor fakat TruckersMP'de kullanamıyorsunuz. Bu araç da arkadaşlar iki yüz yetmiş iki yüz seksene kadar gider de burada viraj geldi önümüze. Viraj geldi önümüze. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir durabilirsek iyi güzel teker yaptık. Vallahi teker yapa yapa gidiyoruz yalnız. Yani araç arkadaşlar bu şekilde. Tabii benim sesimi çok bastırdı burada motor sesleri. Biliyorum, farkındayım. Ee, verdiği rahatsızlıktan dolayı da üzgünüm, kusura bakmayın. Olay bu kadar arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Kocaman bir bye bye.